Browser üzerinden filtrelerde ve raporlarda esnek tanımlama sağlayan detaylı filtre özelliği Start3 ürünümüzde 2.88 sürümümüz ile birlikte kullanıma sunulmuştur. Kullanıcıların verilere daha hızlı ulaşmasını sağlayan işlem kolaylıklarından bir tanesi olan özelliğimizin kullanımı ile ilgili malzeme browser üzerinden örnek işlemimizi yapalım. Filtreleme penceresinde malzeme kodu filtresinde detaylı filtre seçeneği eklenmiştir. Detaylı filtre butonuna tıkladığımızda açılan pencerede elle kodları girebilir, 3 nokta ile açılan pencereden seçimler yaparak kodları aktarabiliriz. Filtre ekranımızda tamam dediğimizde seçtiğimiz malzeme kodlarının listelendiğini görüyoruz. Tüm browser ve filtrelerde detaylı filtre özelliğini kullanabilirsiniz.